Milli mücadeleye hazırlık. Kongreler. Erzurum Kongresi. Erzurum Kongresi yirmi üç Temmuz yedi Ağustos bin dokuz yüz on dokuz tarihleri arasında bölgenin Türk yurdu olarak kalmasını sağlayacak kararları almak için toplanmıştır. Kongrenin toplanmasında Doğu Anadolu Müdafaa Hukuk Cemiyeti'nin ve on beşinci Kolordu Komutanı Kazım Karabekir'in çabaları etkili olmuştur. Erzurum'da istifasını bildirerek askerlik mesleğinden ayrılan ve artık sivil kıyafetleri bulunan Mustafa Kemal Paşa'ya halen bir asker olan Kazım Karabekir Paşa'nın "Emrinizdeyim komutanım" şeklindeki hitabı Mustafa Kemal Paşa'nın milli mücadelenin tartışmasız lideri olduğunu gösterir. Kongreye Doğu illerini temsilen elli dört delege katılmıştır. Ayrıca Trabzon Müdafaa Hukuk Cemiyeti'nin temsilcisi de katılmıştır. Kongrede alınan kararlar şunlardır. Milli sınırlar içinde vatan bir bütündür, parçalanamaz. Her türlü yabancı işgal ve müdahalesine karşı İstanbul hükümeti üzerine düşen sorumluluğu yerine getirmezse millet topyekün kendisini savunacak ve direnecektir. Bu maddelerle ilk defa milli sınırlardan bahsedilmiştir. Ayrıca bölgesel güçlerin birleşerek hareket etmesi gerekliliği vurgulanmıştır. İstanbul hükümeti yurdu kurtarmakta yetersiz kalırsa geçici bir hükümet kurulacaktır. Yeni bir devlet kurulacağının işaretidir. Daha sonra geçici bir hükümet gibi çalışacak olan Mustafa Kemal'in başkanlığını yapacağı dokuz kişilik temsil heyeti oluşturulmuştur. Kuvayi Milliye yetkin, milli iradeyi hakim kılmak esastır. İlk defa millet iradesinden açıkça bahsedilmiştir. Manda ve himaye kabul edilemez. Ülkede milli mücadelenin başarılı olamayacağını, bunun için de İngilizlerin veya Amerika'nın himayesine girmenin gerekliliği fikrini savunanlar vardı. Bu duruma ilk ciddi tepki bu maddeyle verilmiştir. Hristiyan azınlıklara siyasi hakimiyet ve sosyal dengemizi bozacak ayrıcalıklar verilemez. Bu maddeyle eşitliğin olması gerekliliği vurgulanmıştır. Mebuslar Meclisi'nin hemen toplanması için çalışılacaktır. Meclis yoluyla ülkenin geleceğiyle ilgili alınacak kararlara halkın katılımı sağlanmak istenmiştir. Erzurum Kongresi'nin toplanış şekli bölgesel olmasına rağmen aldığı kararlar millidir. Yani bölgeyi değil, bütün vatanı ilgilendirir. Örneğin, milli sınırlar içinde vatan bir bütündür, parçalanamaz. Mustafa Kemal'in artık asker olmamasına rağmen Erzurum Kongresi'ne ve temsil heyetine başkan olarak seçilmesi halkın ona güvendiğini göstermektedir.
Sivas Kongresi. Sivas'ta bir kongrenin toplanacağı Amasya Genelgesi'nde belirtilmişti. Bu kongreye her yerleşim biriminden halkın güvenini kazanmış üç kişi katılacaktı. İstanbul hükümeti kongreyi engellemek istemiş, bunun için de kongreyi yasa dışı ilan ederek katılanları tutuklayacağını bildirmişti. Harput valisi Ali Galip'i kongreyi dağıtmakla görevlendirmişti. Kongrenin toplanması durumunda Sivas'ı Fransızların işgal edeceğini duyurmuştu. Hem İstanbul hükümetinin hem de İtilaf devletlerinin engellemelerine rağmen Sivas Kongresi otuz sekiz delegenin katılımıyla dört on bir Eylül bin dokuz yüz on dokuz tarihleri arasında toplanmıştır. Bu, halkın desteğinin devam ettiğini göstermektedir. Kongrenin başlangıcında çeşitli problemler yaşanmıştır. Bunlardan biri Amerikan mandasını isteyenler olurken, bir diğeri de kongre başkanının kim olacağıdır. Tartışmalar sonucunda kongreye Mustafa Kemal başkanlık etmiştir. Kongrede yapılan çalışmalar şunlardır. Erzurum Kongresi kararları küçük değişikliklerle kabul edilmiştir. Manda ve himaye fikri kesin olarak reddedilmiştir. Kongrede en çok tartışılan konu manda ve himaye fikri olmuştur. Ancak Erzurum Kongresi'nde olduğu gibi bu fikir kesin olarak reddedilmiştir. Bu durum bize tam bağımsızlık fikrinin benimsendiğini göstermektedir. Anadolu'daki bütün cemiyetler Anadolu ve Rumeli Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti adı altında birleştirilmiştir. Böylece birlik sağlanarak Kurtuluş Savaşı'nın tek elden yönetilmesi sağlanmıştır. Cemiyetler bölgesel olmaktan çıkartılarak ulusallaştırılmıştır. Erzurum Kongresi'nde Doğu illerini temsilen kurulan temsil heyeti yurdun tamamını temsil edecek şekilde yetkilendirilmiştir. Kongreden hemen sonra temsil heyetinin yayın organı olarak halkı bilinçlendirmek ve doğru bilgi almasını sağlamak amacıyla İrade-i Milliye adıyla gazete kurulmuştur. Sivas Kongresi toplanış şekli ve aldığı kararlar yönüyle ulusal bir kongredir. Balıkesir ve Alaşehir Kongreleri. Batı Anadolu'da Yunan ordularının işgalleriyle birlikte kurtuluşu sağlayabilmek için çeşitli kongreler düzenlenmiştir. Bunların en önemlilerinden biri de yirmi altı otuz Temmuz bin dokuz yüz on dokuzda toplanan Balıkesir Kongresi'dir. Yunan ordusuna karşı herkesin silah altına alınacağı, askerlikten kaçanların cezalandırılacağı gibi kararlar alınmıştır. Alınan bu kararlar ve kongrenin toplanış şekli bölgeseldir. Bu kongrede alınan kararların gözden geçirilmesi ve daha iyi uygulanabilmesi için on altı Ağustos bin dokuz yüz on dokuzda Alaşehir'de kongre düzenlenmiştir. Bu kongrede direnişin Yunan işgali bitene kadar sürene, süreceği ve askere alma işlemlerinin hızla devam edeceği, gerekirse Yunanlıların işkence ve katliamlarına karşı İtilaf devletlerinden yardım isteneceği gibi kararlar alınmıştır. Alaşehir Kongresi'nin toplanış şekli ve aldığı kararlar bölgeseldir.